Sevgili Sezin Eylül, Türkçe kökenli olan isminiz Sezin, sezme, duyma, anlama anlamına gelmektedir. Satürn gezegeni tarafından yönetilen güçlü ve sağlam bir yapınız var. Mücadele etmekten çekinmez ve zorluklar karşısında çabuk yılmazsınız. Üretken olduğunuz için el attığınız her işte farklılık yaratırsınız. Toplum tarafından bilinmek ve tanınmak istersiniz. Karizmatik yapınız ve sıcakkanlı davranışlarınız sizi sempatik bir hale getiriyor. Duygusalsınız ve kırılmaktan korkuyorsunuz. Karar alma aşamasında zorlanabilirsiniz ve ani tepkiler vermeye meyillisiniz. Para kazanmak konusunda doğal bir yeteneğiniz bulunuyor ve rızkınız açık. Sevgi dolu ve fedakarsınız. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. İsminizin etkisi sizi pozitif, kendinden emin ve bağımsız yapıyor. El sanatları gibi pratik konularda yaratıcı ve usta olabilirsiniz. Hedeflerinizi ve çıkarlarınızı müdahalelerden uzak tutma durumunuz olduğunda kendinizi çok iyi hissedebilirsiniz. Öte yandan karşı çıktığınızda dürtüsel olabilir ve gerekli önsezi ve sağduyu olmadan hareket edebilirsiniz. Bu nedenle çok az ilerleme ve finansal birikimle hayatınızda birçok acı deneyimler ve huzursuzluk yaşayabilirsiniz. Güçlü beğenileriniz ve hoşlanmadıklarınız var ve sizin hakkınızda iyi bir ilk izlenim bırakıp bırakmadıklarına bağlı olarak insanlar hakkındaki önsezilerinize yanıt verme eğilimindesiniz. Bazen değerlendirmelerinizde haklısınız. Diğer zamanlarda ön sezileriniz kişisel duygularınız tarafından etkilenebilir ve bu nedenle yanılabilirsiniz. Başkalarının tahakkümüne veya özgürlüğünüzü ve bağımsızlığınızı kısıtlayan koşullara tahammül edemezsiniz. Bu tür koşullarda bir kaçış olarak hayatınızda ani değişiklikler yapma eğilimindesiniz. Sinirlendiğinizde veya güçlendiğinizde konuşmanızda çok samimi ve alaycı olabilirsiniz. Bu nedenle arkadaşlıklarınız kesintiye uğrayabilir. Sözlü ifade sizin için zordur ve incelik gerektiren durumlarda bile açık sözlü olabilirsiniz. Arapça kökenli olan isminiz Eylül, erdemli üstün kişi, sonbaharın ilk yılın dokuzuncu ayı anlamına gelmektedir. Sıcak kalplisiniz, sevgiden beslenen fedakar bir kişiliğiniz bulunuyor. Enerjiniz çabuk tükendiği için çok atak sayılmazsınız ama özgürlüğünüze aşırı derecede düşkünsünüz. Bu yüzden kimi zaman asi tavırlar sergileyebilirsiniz. İsminizin baş harfi Merkür ve İkizler Burcu etkisinde olduğu için iletişim ve zeka en belirgin özelliğinizi oluşturuyor. Hayal gücünüz o kadar kuvvetli ki bazen gerçekle düşü birbirine karıştırırsınız. Zorlayıcı bir kişiliğe sahipsiniz. Fırsatlara hemen atlayıp aceleci tavırlarınız yüzünden yanlış yapabilirsiniz. Bu konuda daha temkinli olmanız gerekiyor.
Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Geçmişteki izleri, üzüntü ve diğer olayları sürekli yaşarsınız. Geçmişi asla unutmazsınız. Güçlü bir yapınız var. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. Durgun görünümlü, işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. İsminiz bir liderin ve organizatörün niteliklerini gösterir. Ancak çabalarınızı yoğunlaştırmayı, sistematik hale getirmeyi ve hedeflerinize getirmeyi ve hedeflerinize ulaşmanızı engeller. Tüm mal varlığınızda iyi bir yaşam standardı ve en iyi kaliteyi arzuluyorsunuz. Arkadaş canlısı bir doğaya sahipsiniz. Mizah anlayışınız, hoşgörülü kişiliğiniz başkaları tarafından ilgi görüyor. Partileri ve sosyalleşmeyi seviyorsunuz. Müzikal veya sanatsal konulara eğilimli olabilirsiniz ve eğlence alanında kendinizi ifade etmekten zevk alırsınız. Zevkli bir doğanız var. Her düzeyde insanla tanışma ve kaynaşma yeteneğiniz olmasına rağmen aleyhinize olacak şekilde garip duygusal durumlarla karşılaşabilirsiniz. Başkalarına yardım etmek sizi mutlu eder. Onlara para harcamaktan zevk alırsınız. Ancak kendinizin acil durumları için bir birikim oluşturamıyorsunuz. Sezin ve Eylül isminizin ortak özellikleri. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Çok ışıklısınız. Etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak fazlaca inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Bu özelliğinizden dolayı çevrenizdekilerle sık sık tartışmalar yaşayabilirsiniz ve sizi anlamakta zorlanabilirler. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. İnanç ve yüksek amaçlarınız fazla. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz.
Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asalette özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci et gmail nokta com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.